Gegen Medya ekranlarına Z raporunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Sevgili Ersin Sezer, Ersin abi benimle beraber. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Arda. Yeni gözlük stilimle geldim. Baktım gözlüklerin ve bu sakal tarzına sahip insanların lafı daha çok dinleniyor. Bir de araya skorer değil kaskal falan yerleştirirsem reytingler artar gibime geldi.
<chuckles> Çok beğendim abi, çok yakışmış bu arada.
Yok, lenslerim bugün sıkıntı yarattı. O yüzden gözlüğe geçtik ama yani devamlı takipçiler biliyor. Arada gözlük sürprizi yapıyorum ya.
Abi bugün 3 Temmuz, Kumpas'ın 14. yılı. Girişi bunu da yapmak istiyorum. Bence dünyada eşi benzeri görülmemiş bir dik duruş.
Harikasın.
Camianın tüm fertleriyle, başkandan taraftara, hocadan oyunculara. Ekranda da Fenerbahçe'nin tweet'i varken sözü sana vereyim. Burada konuşmayı sen yap.
Yani tabii ki bunun başlığı haklıydık, kazandık. Fenerbahçe'yi sadece bir spor kulübü olarak görenlere en net cevabı Fenerbahçe her alanda verdi. FETÖ'ye karşı ilk direnen takım olarak Fenerbahçe'nin bağımsız olduğunu 7 düvele gösterdiği bir süreç. 3 Temmuz öncesi Fenerbahçe'yi yaşı yeten arkadaşlarımız hatırlarlar. Yaşı yetmeyenler için şöyle anlatayım. O transfer döneminde Bayern Münih'le Real Madrid'le beraber transfer yarışına girebilen, Real Madrid'in 10 numarası Las Diarra'nın peşinden koşan, Avrupa futbolunda söz sahibi olabilecek seviyeye gelen, son 10 yılda Türkiye'de en çok şampiyon olmuş takımken Fenerbahçe'nin yaşadığı bu kumpas sonrası düşüş ama küllerinden doğarak tekrardan ayakta kalabilmesi ayrıca bir destansı hikayedir. Elbette biz o günlere yeniden kavuşuruz. O başarılar gelir ama ondan önce gelip geçici olmayan şey Fenerbahçe'nin mevcudiyetidir, bütünüdür. Fenerbahçe bağımsızdır. İlk 3 madde gibi Cumhuriyet'in. O yüzden burayı tehdit eden herkes cevabın nasıl verileceğini Fenerbahçe taraftarı tarafından yüzüne vurularak gördü diyeyim. Ve bu tavır, bu bakış açısına sahip bir kulübün bir ferdi olmaktan, bir taraftarı olmaktan da duyduğum gururu paylaşayım buradan.
Kesinlikle abi, çok teşekkür ederim. Ben de katılıyorum söylediklerine. Özellikle son söylediğine. Gurur duyuyoruz hepimiz. Trabzon'da bir paylaşım oldu. Her sene tekrar edeceğiz. Her 3 Temmuz'da bağıracağız. Alın terimiz, emeğimiz, hakkımız ve bizim kupamız ve tertemiz etiketleriyle paylaşılmış.
Kupanın görseli yok ama. Neden acaba?
<chuckles> Kupalar Şampiyonların Müzesi'nde olur diyelim abi.
Yani.
Buradan devam ediyorum abi. Forma lansmanı yapıldı Adidas'la beraber. Bu da senin kamerandan bir görsel. Biz tabii ekran başında yayında izledik ama orayı birebir solumuş o havayı, orayı tecrübe etmiş birinci ağızdan senden dinlemek çok istiyorum.
O da tanıdık.
Lansman nasıldı abi?
Harikaydı bir kere. Çünkü lansman için seçilen 3 isim. Eda Erdem, Volkan Demirel, İbrahim Kutluay inanılmaz isimler. Yani şöyle, Fenerbahçeli bir çocuksun. Yusuf Akçiçek girmiş ama Volkan Olsun, geleceğin kaptanı olur inşallah Yusuf.
<chuckles>
Buraya bağlarım ama öncesinde bir şey öveyim.
Bir Fenerbahçeli çocuk olduğunu düşün. Futbola ilgi duyabilirsin, voleybola duyabilirsin, basketbola duyabilirsin. Fenerbahçe'de üçünde de efsaneleşmiş, simgeleşmiş isimlere nasıl değer verildiğini herkese gösterdiği bir lansman bu. Eda Erdem'in gördüğü saygı, İbrahim Kutluay'ın gördüğü saygı, yine Volkan Demirel'in gördüğü saygı inanılmazdı lansmanda. İçeride yöneticiler vardı, taraftarlar vardı, ünlü simalar da vardı. Ama camia üstü isim denir ya, kaptanlar artık öyle isimler. Eda Erdem yaşayan efsane. Çok az insanın yanına gidince hala elim şey yapar benim, iki lafı bir araya getirmekte zorlanırım. Eda Erdem onlardan biri benim hayatımda. Çünkü ileride inşallah nasip olur, çocuğumuz, çoluğumuz, torunumuz olursa Eda Erdem'le canlı izleyebildim, onunla bir fotoğraf bırakabildim diyebilmek için bıraktım o fotoğrafı. Çok tatlı fotoğraf. Hande Baladın da oradaydı bu arada. Yeni transferimiz. O da görmüş oldu Fenerbahçe'de efsane olmanın değerini. İbrahim Kutluay'a zaten söz yetmez. Yürüyen Fenerbahçe. Euroleague finalindeki yorumlarda da gördük onu. Bir adama Fenerbahçelilik bu kadar yakışabilir ve hala çok yakışıklı adam ya. İnanılmaz.
Mükemmel gerçekten abi.
Yusuf Akçı'ya geleyim. Yusuf seviyoruz. Altyapı oyuncusu olarak orada olması çok değerli. Mesela hiçbir futbolcu yoktu. Yusuf vardı ve Yusuf herkesin içinde oturuyordu. Fenerbahçe taraftarının içinde oturabilmek de meseledir tepki çekmeden. Yusuf o sempatiye ulaşmış. O taraftarla ilişkiyi kurabilmiş oyunculardan biri. İyi teklifler de olduğunu duyuyoruz kendisine İtalya semalarından. Yolu açık olsun, olur mu olmaz mı bakarız ama keşke biraz kalsa, en azından kaptanlık bazı bandını kolunda görebilsek derim Yusuf'un.
Bologna'dan sanırım.
Bologna teklifi olduğu doğruymuş bu arada Yusuf'a. Yusuf'tan duymadım. Başka bir kaynaktan duydum, onu da söyleyeyim.
Ben de uzun süreler izlemek istediğim Fenerbahçe'de bir oyuncu abi Yusuf. Kalede inanılmaz yani. 4 tane efsane isim görüyorum, öyle söyleyeyim. Buradan devam edeyim abi.
Teşekkür ederim.
Formaları nasıl buldun? Formalar inanılmaz bence. 9, 10 üzerinden 9 forma yok. Hepsi 10. 10 üzerinden 10.
Ya bir şey değil mi? Basket takımının 3. forması turkuaz forma, görmüşsündür. Çıktı.
Evet.
Herkesin kafada Tülin Şahin, Roberto Carlos, işte bizim 100.
<chuckles>
yıl forma şeyi var. Gözler Roberto Carlos aradı o formada. Ona da çok iyi tepkiler aldı ama futbol takımı forması, özellikle lacivert forma. Şöyle söyleyeyim sana, lansman bitti. Normalde Fenerium kapandı o saatte. Fenerbahçe tırı getirildi ve lansmana gelenler ilk formaları satın alabildiler. Göz ucuyla da bakıyorsun insanların hangi formaları aldığına. Çünkü tırdan talep geldikçe yukarıdan formayı alıyor satıldıkça. Lacivert formaya şey dayanmıyordu. Sürekli yeni bir asıyorlar, alıyorlar, asıyorlar, alıyorlar. Çubuklu zaten satılır. Fenerbahçe'de çubukta mesela o beyaz detayı çok harika olmuş bu seneki.
Bence de kolda ve yakadaki.
O yüzden çubukluyu zaten alacağım. Ama lacivert forma, Fenerbahçe 3. forması koleksiyonu severim ben. Fena da değildir koleksiyonum. O lacivert forma alınır. Arkasına kim yazdırılır biraz oraya gelelim.
Ben çok bekledim abi bu arada. Duran İstanbul'a geldi bu arada. İlk İstanbul'a indiği görüntülerde bunlar. Lansmanda çıkmasını. Daha henüz resmi açıklama da yapılmadı. Duran İstanbul'da şu an. Büyük ihtimalle de artık Fenerbahçe'nin oyuncusu ama resmi açıklamayı da taraftar bekliyor bir yandan. Bir yandan dediler lansmanda çıkacak. Çıkmadı. Şu an ne durumda abi sence?
Şöyle anlatayım. İki farklı bakış açım var benim. Bir, Duran'ın resmi sponsoru Nike oyuncunun. Ve
Instagram biyografisinde gördüm ben de, evet.
her şey yolunda olsa dahi Adidas lansmanında çıkmak istememesini anlarım. Çünkü zaten bireysel bir kontratı var. Nike dese ki ne alakasını oğlum, adamların lansmanında niye çıkıyorsun? Çok haklı olur Nike karşı taraftan. Bunu bir cebimize koyalım. Duran'ın imza sürecinde Duran tarafında bir sıkıntı olmadığı söylendi. Şurada bir sıkıntı var. Suudi Arabistan'dan bir oyuncu çıkarttığınızda oyuncuyla anlaşıyorsunuz, kulübüyle anlaşıyorsunuz ve Suudi Arabistan Futbol Federasyonu'ndan yazışmalar oluyor. Federasyonun o imzasıyla onayı gerekiyor. Yani Türkiye'den farklı olarak, Avrupa'dan farklı olarak böyle yürüyor. Ve oradaki imza sürecinde şu an bir git gel olduğu söylendi. Bir sıkıntı var mıdır? Bir sıkıntı duymadım ben. Ama federasyondan imzalı onayın beklendiğine dair, bu sürecin gitgelin olduğuna dair bir bilgi biliyorum ben kendi adıma. Duran inşallah Fenerbahçe'ye gelir. Bu saatten sonra bozulur mu? Sanmıyorum bozulacağını. Ama lansmana yetişmesi, gelmesine rağmen Türkiye'ye zaten zor bir ihtimalmiş o yüzden.
Anladım abi. Dediğin gibi bu arada Suudi Arabistan'da biraz komiteyle ilerliyor bu işler. Hatta onlar transferleri yaparken bile komite belli başlı oranın büyük demirbaş takımlarına bu oyuncuyu almak ister misiniz? Şartları budur diye soruyormuş. Gönderirken de vardır büyük ihtimalle öyle bir olay. Ben sana biraz daha Duran'ın Fenerbahçe'ye katacaklarını sorayım. Duran sence Fenerbahçe'de bu sene neler yapar?
Duran'ın zaten herkes anlattı Duran'ı. Kafalarda birçok profil oluştu. Herkesin anlattıklarına ek uyanlar var, uymayanlar var. Mesela bir içerik için bunu bekletiyorum. Çünkü birçok farklı insandan dinledim. Ortak noktaları herkes neyi anlatıyor? Fiziksel gücünü anlatıyor. İki, patlayıcılığını ve hızını anlatıyor.
Evet.
Buralarda zaten oyuncunun iyi olduğunu biliyoruz. Bunları koyalım. Ama Türkiye'de şunu unutmamak lazım. Türkiye Ligi'nde o açık alanı Duran bulamaz. Anadolu takımı gelir kapanır sana. Orada Duran'ın bitiricilik yeteneği, uzaktan şut yeteneği devreye giriyor. Ve Duran gerçekten topu aldığı andan itibaren kaleyi deneyen, parantez içinde bencillikten yılmayan, bencilliği sorun etmeyen bir topçu. Burada Fenerbahçe'de doğru zamanda o şutu vurması çok değerli. İki, Talisca ve Duran iki şutör oyuncum varken arkanın nasıl dizileceği çok değerli. Eğer ikisini ilk 11'de oynatmayı planlıyorsan başka plan çizerim sana. Yok ikisinden biri oynayacaksa yardımcı rolleri farklı dağıtırım. İkisinden biri oynayacaksa merkeze Duran'ı koyacaksan, 3-4-3 oynayacaksan iki kanattan birini oyun kurucu kanat yapacaksın. Playmaker. O da Dušan Tadić'in eksikliğini kapatacak sana. Asensio ismi bence bu yüzden çıkıyor. Asensio veya onun türevi bir pasör oyuncu. Diğerine, yani diğer kanada muhakkak Duran'da işler iyi gitmediğinde, Duran sıkıştığında skora katkı verecek bir kanat forvet arayıp bulman gerekiyor. Bu da kim tarzında?
Esant ismi geçiyor şu an bayağı.
Bak Guessand olur. Beşiktaş'ta Cyle Larin, Aboubakar'ın arkasında sık sık ikiliyordu. Olur. Hani oyuncu tiplemesini anlatıyorum. Oyuncu isminden bahsetmiyorum. Yani Fenerbahçe'de ismi geçenlerden Guessand olur. Heung-min Son olur. Forvet'e koyduğunda da sırıtmayacak. Kanat forvet olarak skor katkısı verecek. Geçmişte Fenerbahçe'nin efsane Nisan şampiyonluğundaki Musa Sow katkısı olur. Ya o tarz bir profili bulup Fenerbahçe'nin ikinci büyük parayı oraya gömmesi gerekiyor. Çünkü Süper Lig'de diğer tarafı bir şekilde diziyorsun. Ama Fenerbahçe'nin en çok sıkıştığı nokta rakip takım kapandığında o savunmayı çözmek. Burada tüm ihale Duran'a ve oyun kurucu kanada kalmamalı. Üçüncü bir net tehdit. A plus bir tehdite sahip olması lazım Fenerbahçe'nin. Zaten dördüncü ismi de ben Talisca olarak düşünüyorum. Ve bu dörtlü yeni nesil Sow, Emenike, Kuyt ve bu dörtlüsüne aday olarak bir dörtlü olarak çıkabilir. Öyle kurgulanabilir diye düşünüyorum.
Ne olabilir abi? Sen Asensio'dan bahsettin satır arasında.
Tamam.
Buradan ona geçelim. Yağız Sabuncuoğlu'nun tweet'i sevgili Yağız abi. Fenerbahçe Paris Saint-Germain forması giyen Marco Asensio için resmi teklif yaptı dedi ve Jose Mourinho'nun da bir görüşme gerçekleştirdiğini söyledi oyuncuyla. Ben sana şuradan sorayım abi. Ben akışa alırken soruların arasında sence forvet arkası gibi mi yoksa kanat gibi mi söylemiştim? Sen onu zaten söyledin. Kanat gibi oynayabilir. Asensio ismi burada geçiyor dedin.
İki farklı oynatılır. Şöyle söyleyeyim. 3-4-1-2'de 10 numara oynatırsın. Asensio'yu 10 numara oynattığın senaryoda Duran'ın yanında daha dinamik bir topçuya ihtiyacın var. Yani ismi geçen piyasada dolananlar arasında Mikautadze tarzı bir forvete ihtiyacın var. Yani işin orada Duran tarafından boşluklarını da değerlendirecek, yine rol çalacak bir Mikautadze, hızlı bir elemana ihtiyacın var. Oyuncu tiplemesinden bahsediyorum, isimlerden bağımsız. 3-4-3'te de zaten sağ kenar oynatacaksan sol kenarın direkt skor katkısı veren, gol yükü çeken bir forvet olması gerektiğinden bahsettim. Asensio işi, yanılmıyorsam Milan'da girmiş transfer piyasasına Asensio'ya talip olarak. Fenerbahçe'nin gittiği isimler üst seviye isimler olduğu için bak, Jadon Sancho'da yarıştığın takım Juventus. Jonathan David Juventus. Şimdi Osimhen'e de talipler. Ya piyasanın zaten kalburüstü takımlarıyla oyuncu yarışına giriyor Fenerbahçe bu sene. O yüzden mesela Duran ismi birkaç hafta daha kalsaydı piyasada Duran'ın da çok ciddi teklifler alabileceğini öngörmek kolay. Hatta Serkan'ın tweetiydi galiba. Manchester United'dan da teklif aldığına dair tweet'i vardı Serkan Gazioğlu'nun. Yani Duran'ın da piyasada 1-2 hafta kalsa transferi çok zora girerdi. Asensio da bence hiç kolay transfer değil. Orada transferi kolaylaştıran şey Paris Saint-Germain başkanıyla gerek Skriniar olsun, gerek işte Mukiele ismi de gelecektir gündeme. Bu tarz isimlerle iki başkan arasındaki yakınlıktan kaynaklanıyor. Asensio ile Mourinho'nun direkt görüştüğü haberini de biz gördük. Yani Mourinho da topa girdikten sonra Asensio bize yakındır diyorum ama Milan kafa karıştırıyor. Çünkü Milan İtalya'da ona yükleyeceği rolle adam Real Madrid'de hücum oynamış. Paris Saint-Germain'de bayrak almış, hücum oynamış. Milan kafasını çelmesini istemem. Asensio geldiğinde işte dediğim gibi kurgular üzerine konuşuruz ama Verim verir mi? Türk piyasasında sanki Asensio verim vermeyecek gibi şeyler de görüyorum, yorumlar da görüyorum. Ben naçizane kendim şöyle değerlendiririm. Ayrıldığı kulübün ayrılık tweetinin altını okusunlar Asensio'nun. Asensio'nun İngiliz kulübüne veda ettiği açıklamanın altında İngiliz taraftarlar kiralık sözleşmesi olarak uzatılması gereken ismin hep Asensio olduğunu belirtmişler. Bu bile aslında bazı şeylerin tüyosunu size önden veriyor.
Kesinlikle Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon çok etkili maçlar da oynadı Aston Villa'yla. Ben sana şuradan soracağım abi. Twitter'da çok fazla şey gördüm. Takımın neredeyse hücum hattının hatta hepsinin sol ayaklı olduğunu, Fenerbahçe'de sol ayaklı oyuncu yoğunluğunun epey fazla olduğunu. Bu negatif etkiler mi? Bir sağ ayaklı oyuncu birkaç tane profilde öyle bakılmalı mı?
Ya solak bahçe ya. Ya yerleştirilir ya. Bir tane de yerleştirirsin. Ne olacak? Sol kenar forveti belki sağ ayaklı seçersin. Yani değişir. İsimler tamamen gelmediği için yorum yapmak şu an çok zor. Yani Asensio da olmayacak belki. Yani bir baktın Joao Felix mesela İstanbul'dan story attı. Bize mi attı, Galatasaray'a mı attı, Beşiktaş'a mı attı bilmiyoruz. Sol kenar forvet Gedson olmazsa başka bir Heung-min Son olursa veya hala başka kanat forvetler de var. Mesela Juventus bu kadar adam aldı. Kolo Muani'yi alır mı? Bence almaz. Kolo Muani de boşa çıksa Paris Saint-Germain onu kime verecek? Yine Fenerbahçe'ye önerir gibi gibi. Yani altını doldurduğumuz çok muhtemel senaryo var. O yüzden Fenerbahçe'de bu sezon çok ayrılık oldu. Çok adam gelecek. Bazı bölgeler için bekleyebilirsiniz. Piyasaya yeni düşen oyuncular olacaktır. Ama bazı bölgeler için Duran da öyle bir bölge. Merkez forvet işi. Acele etmezseniz pazarın iyi malları kapılıyor ve çarık çürük arasından siz altın bulmaya çalışıyorsunuz ki o iş samanlıkta iğne biliyorsun.
Kesinlikle, bir de kampa yetişmesi de bence bir oyuncu için abi çok değerli.
Ön eleme oynayacak.
Kampın başından itibaren aynen öyle. Buradan o zaman abi solaklardan bahsettik. Bir solakla daha devam edelim. Fenerbahçe, Jayden Oosterwolde'nin sözleşmesini uzatmak için resmi görüşmelere başladı. Yine Yağız abinin haberi. Oosterwolde abi çok değerli bir aset. Benim için en sevdiğim oyunculardan biri kadroda.
Ya Jayden geçen sene çok talihsiz de bir sakatlığı vardı. Jayden sordum bu arada. Sanki içime doğmuşum gibi. Senden önce konuşmuyoruz biliyorsun, ilk defa görüyorum tweetleri. Jayden durumunu sordum son gittiğimde. Ya iyileşti mi? Nasıl? Sıkıntı yokmuş şu an. Oynayabilecek durumdaymış. Fenerbahçe onu ben acaba 3-5-2'nin 3-4-3'ün solunda değerlendirir mi? Dinamizmi sebebiyle git geli bol olduğu için orada oynatır mı diye düşünüyordum. Onu sordum. Kampta üçlü savunma hattında sol stoper olarak düşünüldüğü ilk aşamada söylendi. O da aslında biraz Yusuf Akçiçek'in ayrılığını da bizlere gösteriyor. Ya iyi bir teklif gelirse Yusuf'u satabilirler. Çünkü orada sanki Jayden düşünülüyor gibi. Şimdi merkeze de Kyle Walker'ı koyacaksın. Kyle Walker Allah dedirtti. Skriniar'ı koyacaksın.
Skriniar'ı sağda Walker'ı koyabiliriz.
Sağ tarafta da Kyle Walker'ın ismi geçiyor. Kyle Walker 35, Skriniar 30, 31 oluyor. Jadon'ı oraya koymak zorundasın ki arkada ters kademeden hızlı bir adam daha olsun. Arka tarafı toplayacak. Burada şey diyeceksiniz. Walker hızı düşük oyuncu mu? Hayır. Walker gençliğinde çok daha hızlı oyuncuydu. Hızı şu an yeterli seviyede ama Walker daha gençleşmiyor. Hızlanma ihtimali geçen seneye göre daha hızlı bir oyuncu olmayacak Walker. Skriniar, Walker tarzı bir ikili kuruyorsanız sol stoper Jadon olur gibime geliyor. O yüzden bu sene bence Jadon'ı daha fazla görürüz.
Kesinlikle abi. Bir de stoperde zaten çok fazla alan olmadığı için daha kısa süreli bir patlama ihtiyacı duyuyor oyuncu. Jadon da o konuda çok çabuk. Yani birkaç adımda zaten bacakları da çok uzun. Hemen yakalayabiliyor hücumcuyu karşısındakini. Stoper performansını ben hatta biraz daha bek performansını öne koyuyorum Jadon'da.
Şöyle söyleyeyim. Mourinho asimetrik dizmeyi seviyor bak takımları. Kostic'li düzende de hep öyle asimetrik dizdi.
Evet.
Bir oyuncuyu eş gibi gözüken, yani Jadon'u sol stoper, atıyorum Kyle Walker örnek olarak sağ stoper diye düşündüğünde ikisini aynı mevkide düşünme. Oyunu bir tarafa yığdığında diğer tarafı 3-5-2'nin sağı solu gibi orta sahanın ortasına kadar attığı oldu. Jadon da oynar bu rolü sanki bir orta saha solmuşçasına. Kyle Walker da oynar bu oyunu sanki bir orta saha sağmışçasına. O yüzden Fenerbahçe rakip yarı sahaya yığıldığı anlarda iki tane bek özelliği de olan stoperle oynamak Mourinho'nun hayali gibi bir şeydir bak.
Bu sene bahsettiğin şeyi biraz Szymański'nin sanki sol kanat bek oynadığı maçlarda görmüştük. İçeriden, stoperden yine soldan içeri kat ettiği dediğin gibi sol orta sahaymış gibi oynadığımız maçlar olmuştu. Buradan yine abi iç transferde devam edeceğim. Fenerbahçe yabancı kaleci almazsa Jose Mourinho İrfan Can Eğribayat'ı birinci kaleci olarak düşünüyor. İkinci kaleci içinse UEFA listesi dikkate alınacak. Bundan dolayı Tarık Çetin, Ertuğrul Taşkıran ve Volkan Babacan listede yer alıyor. Abi Volkan Babacan ismini Twitter'da ben gördüğümde altındaki yorumları bir senin de okumanı tavsiye ediyorum. İnanılmaz şeyler var.
Volkan Babacan'ın öncelikle hala futbol oynadığını yeni öğrenen birçok kişi olmuştur o tweetle. Uzun zamandır görmedikleri için Başakşehir'de. Ertuğrul Taşkıran iyi Fenerbahçelidir. Tarık Çetin iyi Fenerbahçelidir. Tarık Çetin bugün Rizespor'dan ayrıldığını da açıkladı bu arada. Bunlar kalsın cebimizde. Bana kalsa gidip zorlamanız gereken adam Mert Günok'tur, böyle bir düşünceniz varsa. Mert Günok'un da çünkü altyapıdan yetişme kontenjanından Fenerbahçe'de oynayabiliyor. Yaşına bakmayın, bir sene iki sene Beşiktaş veriyorsa hemen alın Mert Günok'u. Eğer iki yerli kaleciyle oynayacağım ben diyorsanız. Yok böyle bir ikiliyle İrfan Can Tarık Çetin, İrfan Can Ertuğrul, İrfan Can Volkan Babacan ikilisiyle giriyorsanız eleştirileri de göğüslemeniz lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin hep o ağızlarda olan eksik bölge olmadan sezona girelim. Tam kadro, sahada şampiyon yapacak kadro sözlerinin biraz kale bakımından aşağıda kaldığını görürüz bunlarda. Yani sen Uğurcan'la kafa açıyorsan, yerli kaleci Uğurcan seviyesinden giriş yapıyorsan, Berke'yi almak istemiyorsan sonraki alternatifler Tarık Çetin, Ertuğrul, Volkan Babacan olursa eleştiri alırsın. Çok normal. İrfan Can Eğribayat'ın içinden bir Volkan Demirel çıkartması lazım ki sana eleştiri gelmesin bu sezon. O da ya İrfan Can'a da haksızlık. Çünkü İrfan Can da tamam iyi kaleci. Çok da gerçekten canıyla yüreğiyle oynayan bir kaleci. Ama Fenerbahçe böyle girerse Ocak'ta kaleci alır gibime geliyor. Fenerbahçe'nin yabancı kaleci alması lazım eğer bu böyle bir senaryosu varsa. Diyorum bak, yerliden kuracaksan git Beşiktaş'a takas mı anlaşıyorsun? Nasıl anlaşıyorsun? Mert Günok'u al. Mert Günok, İrfan Can Eğribayat bana okey. Sana okey mi?
Ya bana da okey.
Bu bana okey. Yok, altyapıda yetişmiş bir oyuncuyla İrfan Can'ı alacağım diyorsan Ocak'ta kim boşta kaleci var diye biz Kasım gibi Aralık gibi seninle yeni program yapıyor oluruz.
Olabilir abi ama bu Uğurcan ismi çıktığında seninle geçen hafta konuştuğumuzda da o bütçeleri Uğurcan'a ayırmak yerine ben mesela şeye biraz daha okeydim. İrfan Can'ın bu seneyi götürebileceğine ama sen böyle deyince biraz daha fikrim değişti o konuda. Olabilir yani.
Ya şöyle, o bütçeye bak. Ya Meret boştaydı mesela. Meret imzaladı, uzattı. Meret'i alırdın çok rahat. Mesela Svilar'ı satacaklar. Svilar'ı alırsın. Ya kaleci bulmakta çok çok bir olay yok. Ya git mesela Chevalier'e talip ol Lille'de. Bunları zorla. Bunlar olmazsa eğer C planın buysa C planına gene okeyim. Ama A planın A plus yabancı kaleci, B planın illa yerliyse ya Beşiktaş Mert Günok verir mi diye orayı darlamak, C planın bu olsun. Dakika birden C ile gelme bana.
Kesinlikle.
Bu bence.
Buradan abi son konumuza geçelim.
Gel.
Artık imzalar teslim edildi. Muhalefet kısmı bayağı bekliyordu. Taraftar da bayağı bekliyordu. Uzadı uzadı süreç. Yaklaşık 10.000'e yakın bir imza teslim edildi. Bu konuya da değinelim artık, sonra kapanışa geçeceğiz.
İmzalar teslim edildi ve ya bu saatten sonra da artık Temmuz'a girdiğimize göre seçim Eylül'de olacaktır diye düşünüyorum. Yani bir hafta önce bir hafta sonra sarkar mı? Onu çok zorlayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü mevcut yönetim uzatmak istese konuyu imzaları şey yaparak, geçerliliğini sorgulayarak uzatabilecek durumda şu an. Eylül'de kimin aday olacağı önemli bu hikayede. Şu an resmi adaylığını açıklamış Saadettin Saran var Ali Koç'a karşı.
Saadettin Saran, evet.
Hakan Bilal Kutlualp var. Mahmut Uslu ya şöyle, gerekirse ben de aday olurum. Başkan olmak istiyorum. I want to be president of Fenerbahçe dedi hatta. Yani İngilizce dedi bunu.
Evet.
Ama aday mı sence Mahmut Uslu? Bence değil gibi. Sanki hala bir Aziz Yıldırım aday olursa bir çatı adaylık tarafı orada konuşuluyor gibi. Saadettin Saran'ın mesela şey açıklamasında, adaylık açıklamasında da Aziz Yıldırım'a da taş vardı dikkat ediyorsan. O dönemde de o bile imzayla gitmedi başarısızken tarzında bir yorum vardı. Ali Koç, Saadettin Saran, Aziz Yıldırım girerse farklı şeyden söz ederiz, farklı senaryolardan. Hakan Bilal Kutlualp dörtlü girerse farklı senaryodan. Yine Ali Koç, Aziz Yıldırım girerse farklı senaryolardan bahsederiz. Ya en azından şu aşamada başkan adayları belli olsun. Alt listeler bir gelsin. Belki koalisyonlar göreceğiz. Onu da bilmiyoruz. Saadettin Saran'la Aziz Yıldırım hiçbir zaman bir araya gelmez. Onu sen de ben de biliyoruz ama Belki Saadettin Saran, Ali Koç tarafı gene birleşebilir. Bir önceki seçim gibi, bilmiyoruz. O yüzden şu an ne konuşsak farazi, altta listeler geldikçe biraz daha net konuşuyor oluruz. Hatta listeler geldikten sonra ben çok isterim programlar yapılsın. Mesela Mourinho ile devam mı edilecek? Eylül'de plan program ne olacak? Ali Koç'a karşı adayların da bu açıklamalarını, bu vaatleriyle hem taraftarı hem oy verecek üyeleri gözlerini doldurmalarını, yani eğer bir değişikliğe gidilecekse başkan adayının bunun nedenini iyi açıklamaları gerektiğini ben naçizane düşünüyorum.
Kesinlikle abi. Sadece tabii başarısızlık en büyük etken, yıllarca süren başarısızlık en büyük etken ama proje görmeden de sadece değiştirmek için başkan değiştirmemek lazım. Dediğin gibi projelerin hepsini görmemiz lazım. Umuyoruz adaylar da
Herkes projesiyle gelsin anlatsın abi. Bu kadar basit.
dediğin gibi umuyoruz adaylar da abi çıkıp kamuoyuna en azından aydınlatırlar. Planlarını, programlarını anlatırlar. Fenerbahçe için hayırlısı olsun diyelim. Kapanışa geçelim abi.
Ya zaten o raddeye geldikten sonra mutlaka yorumlar da gelir. Daha da net konuşuyor oluruz şu, şu, şu üzerinden. Kapanış öncesi ben bir federasyona şeyim var, seslenişim var. Arial fontu hayır ya. Yapmayın.
Gündemde değil mi şu an? Sanırım konuşuldu. Mecliste bile konuşulmuş.
Ya çünkü tek düzelik o kafandaki bütün efsane formaları hatırla. Hiçbirinde Arial font yok.
Kesinlikle. O Roberto Carlos'un küçük yazıldığı forma mesela inanılmaz duruyordu.
Tabii. Bak ne kadar güzel formalarımız çıktı. Şunların arkasında Duran'ı bir farklı görelim. Asensio gelirse bir farklı görelim. Bir kaleci formamız bir farklı olsun. Bizim de koleksiyona katacak formamız olsun. Dzeko Tadic formasını çok severek aldım. Ama şey duruyorlar fontları. Kötü duruyor.
Tek düze standart.
Yalan yok.
Çok.
Anelka fontu mesela her gün bakışıyorum formamda. Şu an karşımda.
<chuckles>
O yüzden Arial fonta hayır'ı biz de destekliyoruz. Gegen Medya'da desteklesin. Buradan Gegen Medya'ya da şey yapayım, referans vereyim. Umarız yepyeni yıldızlarımızla yepyeni formalarda görüşürüz. Eğlenceli içeriklerimize devam edeceğiz. Haftalık bu içeriği yapıyoruz. Gegen Medya'da geçen bölüm iyi de izlendik. İyi bir başlamışız. Arda'nın programı. Her şey Arda'ya ait. Ben burada naçizane ona eşlik ediyorum, sohbet ediyorum. Daha rahat bir program bu. Zaten hal hareketlerimden anlıyorsunuzdur. Zaten çok şey bir haber vesaire net saha içi yorumlar için diğer programları yapıyoruz. Burada daha arkadaş ortamı, samimi bir dil var. O yüzden buranın izleyicisi farklı diye düşünüyorum. Değer verip buraya kadar izleyenlere de teşekkür ediyorum Arda.
Abi çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür edeyim. Gegen Medya'yı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.